Hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda size göstereceğim yöntem ile video izleyerek, reklam izleyerek, retweet veya Instagram beğenisi yaparak Bitcoin kazanabileceksin. Ödemenizi ister Bitcoin üzerinden, ister Ethereum, ister Litecoin, ister Dogecoin üzerinden alabileceksiniz. Sitemizin adı coinpayu nokta com. Siteye girdikten sonra gördüğünüz gibi Bitcoin üzerinden nasıl para kazanabileceğimiz yazıyor. Buradan Join Free diyoruz arkadaşlar ve sisteme giriş yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi reklam izleyerek kripto para kazan yazıyor. Ücretsiz olarak kaydolabiliyoruz. İşlemimizi iki dakikada tamamladıktan sonra bizi bu sayfa karşılıyor. İşlemimizi tamamlayıp giriş yaptıktan sonra bizi bu sayfa karşılıyor. Bu sayfada ise gördüğünüz gibi şu anda aşağı doğru indiğimiz zaman bu görevleri yaptığımız takdirde iki nokta dört satoshi, bir nokta dokuz satoshi, bir nokta sekiz, bir nokta altı diye gidiyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz görevleri yapıp bahsi geçen satoshileri kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tabi görevin süresi de aşağıda yazıyor gördüğünüz gibi. Mesela bu on beş saniyelik bir görevmiş. on beş saniyede bir nokta dört satoshi kazanıyorsunuz. Bu on beş, bu yirmi diye gidiyor. Mesela burada video izleme görevleri var. Ben bu görevleri yapmışım gördüğünüz gibi, şu anda pasif durumdalar. otuz saniyelik video izleyerek bir nokta üç satoshi kazanabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman bizi göreve atıyor zaten. Ayrıca daha farklı görevler de gördüğünüz gibi bulunuyor burada. Mesela Free Bitcoin Featured yazıyor burada. Teklifler kısmına tıkladığımızda ise buradan Offers'a tıkladığımızda bizi bu sayfa karşılıyor arkadaşlar. Buradaki sistemlerden herhangi birini yaparak da Bitcoin veya çeşitli coin ile ödeme yöntemlerinden birini seçerek para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela Show Ethereum dediğimiz zaman Ethereum görevlerini burada görebiliyorsunuz. İstediğiniz görevi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ethereum point'i kazanıyorsunuz bu görevleri yaparak, oyun oynayarak. Mesela King of Avalon oyununda on yedi level'a geldiğiniz zaman dört bin beş yüz yetmiş iki puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan da Offers kısmından da para kazanabilmemiz mümkün. Tabi sadece Ethereum yok. Burada aşağı doğru indiğimizde farklı görevler de bulunuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her görevi yapabiliyorsunuz basit bir şekilde. Peki ödememizi nasıl alacağız? İlk önce kendi sayfamıza gidip buradan Wallet butonuna basıp buradan Bitcoin adresinizi, Dogecoin, Ethereum, Litecoin adreslerinizi tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Tabi Bitcoin ödeme almak istiyorsanız sadece Bitcoin adresinizi de buradan tanımlayabilirsiniz ve kaydet butonuna basarak next diyerek ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben Dogecoin kısmına yazıyorum. Next diyorum ve bana mail göndermiş oluyor. Mailime gelen kodu on-, buraya girdiğim zaman arkadaşlar cüzdanım tanımlanmış oluyor. Bu şekilde sonra arkasından arkadaşlar paramı çekmek istiyorum diye ana sayfadan withdraw butonuna bastığınızda paranızı çekebiliyorsunuz. Ayrıca burada da gördüğünüz gibi çeşitli reklam önerileri bulunmakta. More diyerek devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla reklam görebiliyorsunuz. Devam ediyorsunuz buradan. Tabii son olarak şunu söyleyeyim. Bu sistemden ben henüz ödeme almadım. O yüzden yaptığınız çalışmalardan sonra ödeme yapıyor mu yapmıyor mu kesin net bir bilgi size veremem arkadaşlar. Ödeme alan olursa bu videonun altına yorum olarak yazarsa güzel olur. Onun dışında size ödeme yaptığını kesin olarak bildiğim, şahit oldum. Başka sistemi hemen göstereyim. Sistemimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi F D H Exchanging nokta C C. Bu sisteme girdiğimiz zaman arkadaşlar bize günlük ücretsiz Dogecoin ödemesi yapıyor. Buraya Dogecoin adresimizi yazdığımız zaman tabii ki submit diyoruz arkadaşlar. Her gün bu sistem bize ücretsiz Dogecoin veriyor. Bu şekilde yaptığımız zaman bizim hesabımıza coin gönderiyor arkadaşlar.
Bunun dışında bu sistem üzerinden ortaklık programına da katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadan bize şifre girmemizi istiyor arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra buraya kodu yazıp submit dediğimiz zaman hemen bize gönderiyor. Diğer sitemizin adı everyway nokta net arkadaşlar. Bu sistemde gördüğünüz gibi birçok görev bulunmakta. Bu task çokluğunda oldukça güzel para kazanabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi Instagram follower görevi varmış. Onun dışında burada gördüğünüz gibi Twitter likes görevi varmış. Twitter followers görevi varmış. Bunlardan birine tıklayıp arkadaşlar takip vesaire yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok üyelik var. Bu sistem Bitcoin değil de dolar üzerinden ödeme yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden buradan mesela cent bazında para kazanabiliyorsunuz. Buradan follow profil dediğimiz zaman sıfır nokta sıfır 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 sekiz dolar, yani bir nevi kuruş olarak dolar kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Follow profil dediğimiz zaman bu çok profilleri takip ettiğimiz zaman da bu kazandığımız dolarlar birikiyor. Ve başka zamanlarda da bu sisteme görev ekleniyor ve görevleri yaparak para kazanıyorsunuz. Onun dışında sadece Twitter follow görevi yok. Retweet görevi var mesela arkadaşlar. Var olan tweet'i retweet yapıyorsunuz. Onda da aynı şekilde para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında kendiniz de buradan görev ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Görev ekleyebilmeniz için kendiniz para yüklemeniz gerekiyor burada. Payeer üzerinden, YouMoney üzerinden veya Bitcoin üzerinden de buradan para yükleyebiliyorsunuz buraya. Yüklediğiniz para üzerinden de buradan kendi görevinizi oluşturabiliyorsunuz. İster Instagram'ınızda takipçi çekin, ister Twitter like çekin, follower çekin. Siz buraya para yüklediğiniz zaman, yani başkaları buraya para yükleyerek görev eklediği zaman siz bir görevi yaparken başkasının yüklemiş olduğu parayı çekmiş oluyorsunuz. Buradan mesela ben yük, parayı yazıyorum. Bir takipçi gelirse o kişiye mesela sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dolar gitsin diye buradan seçiyorum ben. Siz takip edince size para geliyor. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Gayet güzel bir sistem. İstediğiniz görevleri buradan yapabiliyorsunuz. Birçok görev bulunmakta ve görevler genellikle fazla sayıda arkadaşlar. Tabi ortaklık programı da var burada. Mesela bu linki yayarsanız sağda solda insanların tıklamasını sağlarsanız bir kişi sizin referansınızla kayıt olursa buraya o kişinin yaptığı işlerden yüzde yirmi beş siz de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. yüzde yirmi beş mi tam emin değilim ama şu anda yani yüzde yirmi beş civarı kazanıyorsunuz diye biliyorum. Kesin değil ama. Tabi level sistemi var burada. Level yükseldikçe arkadaşlar kazanç düşüyor ama yine de kazanabiliyorsunuz. Bir de V I P üyelik sistemi var. Ben V I P üyeliği pek tavsiye etmem. V I P üye olduğunuz zaman arkadaşlar kazançlarınız değişiyor mesela. Demiş ki mesela burada sıfır nokta sıfır sıfır yirmi e, eşittir sıfır bir dolar, yani bir sent para eder demiş. Ne, ne bileyim birçok şeyi eklemiş burada arkadaşlar. Bu eklemelerden de devam edebiliyorsunuz. Tabii ben bu şekilde yapmanızı tavsiye etmem size. Sol taraftaki Contest bölümünde de arkadaşlar çeşitli hediyeler alabiliyorsunuz. Bu hediyeler sürekli olarak değişebiliyor. Contest bölümünde de onları teşekkür ettikleri kişileri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem yapmışlar.
İşte referans üzerinden kim kaç T L kazanmış, kaç dolar kazanmış görüyorsunuz buradan. Performans kısmından da görebiliyorsunuz. Ayrıca sistemin telefon üzerinden ziyaret edilmesi mümkün. Aynı işlemleri telefondan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefondan daha kolay bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirip para kazanabiliyorsunuz. Buradan giriş yaptıktan sonra da karşımıza çıkan görevleri yerine getirerek para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an yeni üyelik açtığım için para sıfır gördüğünüz gibi. Buradan sol taraftaki menüye tıklayarak görevleri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi görev kategorileri diyor mesela. Görevleri gerçekleştirin diyor. Hemen gerçekleştirelim. gerçekleştirelim. Buradan gördüğünüz gibi YouTube vesaire, Twitter, trafik değişimi birçok görev bulunmakta arkadaşlar. Twitter menüleri dediğimiz zaman gene aynı sayfaya atıyor bizi. Gördüğünüz gibi buradan işlemleri telefondan da güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Mesela bir tanesine bastığımızda V I P'ye bastığınız zaman V I P üyelik sahibi oluyorsunuz. V I P'yi tavsiye etmem ama dediğim gibi. Tabi burada attıkları tweetleri de retweet yaptırmak isteyen birçok kişi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an retweet yapmak üzere Twitter'a attı bizi. Bir Japon veya Çinli'nin attığı tweet'i retweet yapabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Birçok kişi var mesela burada. Herhangi birinin tweetini retweet yaparak para kazanmış oluyorsunuz sistem üzerinden. Bir önceki tanıtmış olduğum sisteme gayet güzel bir şekilde benziyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aklınıza takılan her türlü soruyu sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videoya yorum yapmayı da unutmayın. Yorumların hepsine bir saat içinde maksimum cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Telegram grubumuza da gelerek aklınıza takılan her türlü soruyu da Telegram grubumuzda da sorabilirsiniz. Telegram grubumuz şu anda sekiz yüzden fazla kişiye sahip.